Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basketbol delisi oynayacağız. Biliyorsunuzdur herhalde oyunu. Tam o kadar çok değil. Oynayalım hemen. Bende bir taktik var, böyle yapıyorsunuz. Sonra hepsiniz böyle atıyorsunuz. Arkadaşlar ben bu oyunu çok iyi oynuyorum bu arada. İnşallah videoda da rekorunu kıracağım. Şöyle, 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 şöyle. Bence iyi gidiyorum. Oyun şöyle, size bir sayı veriyorlar. Mesela otuz yapmam lazımdı. Ben altmış iki yaptım. Şimdi altmış beş yapmam lazım. altmış beşi geçtim, bu turda kazandım. Hareket etmeye başladı. Şöyle, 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 şöyle. Hepsi girecek. Hareket edince çok zor ya. Neyse iyi. Şimdi yüz beş yapmamı istiyorlar. E zaten ben yüz on üçüm. Direkt bu bölümü de geçmiş oldum. Bence oyun çok güzel. Seri olur mu bilmiyorum. Bitti. yüz altmış bir yaptı. Bu sefer yüz elli istiyorlar. Ne yani? Arkadaşlar hep böyle yeneceğim sanmayın. Oyun ilerledikçe çok zorlaşıyor. Toplar gelin. yüz doksan altı. iki yüz. Devam edelim. Tamam, iki yüzü geçtim zaten. Şimdi iki yüz elli beş yapmam lazım.
Şöyle. Hepsi girdi. Tamam, iki yüz elli beşe geçti. Reklam girdi. Devam ediyoruz. üç yüz on beş isteniyor. Çok zor. Hadi bir şans belki yaparız. Ama çok zor. Hayır. Yetişemedik. İmkansız artık. Hadi bir şans var belki. Hadi. Hadi be. Yapamadım. yüz bir. iki yüz doksan altı rekor, yüz bir bilet kazan. Arkadaşlar hangi yeri satın alayım? Sadece bir yer satın alabiliyor muyuz? Bu halla ne? Neden bu kadar çok donuyor ya? Heh, bu. Satın aldım. Yes. Arkadaşlar ben bunda bir hile biliyorum. Kendim buldum bu arada. YouTube'da hiçbir yerde yok. Hile şöyle. Ben bu Space adlı yeri oynayabilirim. Evet, oynayabilirim. Nasıl biliyor musunuz? Böyle. Kestin falan demeyeyim arkadaşlar. Kesmedim. Gerçekten kesmedim. Bence güzel bir taktik, size de söylerim nasıl yaptığımı. Arkadaşlar vallahi kesme falan yok. Böyle istediğiniz şöyle. Oha, ilk turdan yüz yaptım. İyi yapacağı benziyorum ben. Oha, çok iyi gidiyorum.
Bence çok iyi gidiyorum. Daha şimdi yüz elli istiyorlar, ben iki yüz elli değil. Arkadaşlar bu arada kestiğime hala inanmıyorum. Kesmedim vallahi kesmedim. İnanmayanlar inanmasın. üç yüz dört oldum. Arkadaşlar bu bitecek mi? Çok iyi gidiyorum. Bu da çok hızlandı. Hadi yapabilir miyiz? Çok zor ama. Uf, çok hızlandı.
Çok hızlandı. Hadi. Son bir. İşte bu. Ama bu çok hızlı yani. altı yüz beş nasıl yapayım yani yirmi saniyede? Yapabildiğim kadar yapayım yani. Ve beş yüz elli dokuz yeni rekorum. iki yüz elli bilet. Bence çok iyi. Arkadaşlar size hileyi göstereceğim. Şimdi ben bu space'e nasıl girdim? Sizce nasıl? Videoyu durdurup bir tahmin edin. Tamam, tahmin edemedim. Seni söylüyorum. Yanımızda açılan bir yer vardı. Halloween. Halloween diye bir yer. Şimdi bu space'in yanında Halloween diye bir yer vardı. Oraya tıklayınca Space'i oynayabiliyorsunuz. Eğer Space'i açtıysanız bu bu Rainforest'ı da açabilirsiniz yani. Ben bu hileyi nasıl buldum? Bilmiyorum ben de. Bakın böyle. Girmiş oluyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Bunun devamı gelecek mi bilmiyorum. Görüşürüz. Bay bay.